Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hearts of Iron 4 Rusya'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde biliyorsunuz İspanya'ya girecektik. İspanya Savaşı başladı. Biz de hemen Focus tree'mizden İspanya'ya yardımı seçtik ve İspanya'ya doğru yol alacağız. İspanya iç savaşına yardım edeceğiz. Almanlar ve İtalyanlar bizden önce oraya vardılar. Hani ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Muhtemelen biz orayı kurtaramayabiliriz. Yani tam olarak ne yapacağımızı bilmiyorum şu an, kestiremiyorum. Ama bir şeyler deneyeceğiz. Hani bir olaya gireceğiz. Bakacağız ne olacak ne bitecek. Onun dışında paranoyamız, biz biraz ucunu kaçırdık. İnşallah bu paranoyayı bir şekilde toparlarız diye düşünüyorum. Bir yerde bir patlama noktamız var ama bakacağız hep beraber. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atıp desteklemeyi unutmayın. Bu arada bir de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bugün yorumlarda okudum. Bir arkadaş şey dedi. Abi dedi işte yeni bir kanal aç. Yani oradan devam et, daha efektif olur falan dediler. Ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim derdim inanılmaz bir izlenme, inanılmaz bir izlenme sayılarına ulaşmak değil arkadaşlar. Benim hani buradaki izleyenler Discord'a geliyorlar. Orada hep beraber oyun oynuyoruz, muhabbet ediyoruz. Hani bayağı güzel aktif bir Discord'umuz var. Veya hani nasıl diyeyim size? Yorumlarda sohbet muhabbet ediyoruz. Güzel keyifli sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz oluyor. Ben bunlardan keyif alıyorum. Ya bunlardan aldığım keyif bana şu an için gayet yeterli, hoş diyebilirim. Daha fazlasına gerek yok şu an için deyip başlayalım. Bizim bu arada supply problemimiz var. Özellikle şurada büyük bir supply sıkıntımız var. Burayı bir şekilde toparlarız. Ya buradaki askerleri bir tık geri çekeriz. Luga'ya falan çekeriz. Hani toparlanır gibi geliyor. Hani Estonya'nın oradaki askerlerden bir şey olmaz ama şu İskandinavya'da büyük bir sıkıntımız var. Neymiş abi sıkıntı? Supply mı gitmiyor abi? Burada var. Bak burada yok. Ha. Normalde buraya supply gelse yeterli bir şeyimiz var. Ama buraya supply gelmiyor şu hub'a anladığım kadarıyla. O zaman bunu nasıl yapacağız? Yani neden gitmiyor supply? Ya burada var. Buradan buraya niye gitmiyor? Acaba tren yolları mı hasarlı diyeceğim. Bir upgrade edelim. Ya bakalım ne olacak. Hiçbir fikrim yok. Yani tamamen random deniyorum şu an.
Hani muamma yani. Şu an yaptığım şey tamamıyla muamma diyebilirim. Evet, bu arkadaşı şöyle bir update ettik. Güzel. Fena değil. Herhalde toparlarız gibi geliyor. Şunu şuraya bir koyalım. Bu abimi de şuraya bir yere bir sıkıştıralım ya. Buralarda falan takılsın. Bir de buraya hub yapalım mı ya? Madem hani Finlandiya'ya gireceğiz ya. Finlandiya'ya gireceksek bizim bu bölgede bir hub'a ihtiyacımız var gibi geliyor bana ya. Hub'un inşaatı da 100 yıl sürecek ama nereden yapabiliriz? Şimdi şuradan yol yap. Bak şuraya yapsak hub'un yaygınlığını da düşünürsek bence okey ya. Buradan tren yolu mu çekeceğiz şimdi? Nasıl çekeceğiz tren yolunu? Ha şöyle. Güzel. Tamam. Şöyle de bir tren yolu yapacağız. Bu arkadaşı da birazcık yukarı alalım ya. Yani şuralarda falan olsun. Yetiştirir herhalde diye düşünüyorum. Evet. Başlayalım bakalım. Savaşa katıldık abi. Güzel. Bu Gengrid Yagado Retire. Ha. Bu paranoya kalıcı mı? Abi biz bunu yapalım. Şüphe duydum çünkü. Şimdi İspanya'ya gidiyoruz beyler. İspanya iç savaşına katıldık. Ordumuz İspanya'ya doğru yol alıyor. Ben İspanya'ya uçak gönderebiliyor muyum? Var mı öyle bir gücümüz? Yok mu abi? Niye yok? Ha, askerlerim daha gitmediği için. Hani resmi olarak savaşa katılmadığımız için mi yok? Ha. Tamam, şimdi gönderebiliyoruz abi. Şimdi bize bombardıman uçağı lazım. Stratejik bombardıman. Stratejik bombardıman mı lazım bize yoksa tactical bombardıman mı lazım ya? Logistic strike. Abi bize bir şey söyleyeyim mi? Bize yok. Bize adamın lojistiğini patlatmamız lazım. Buradan bir kısım uçağa göndereceğiz. Şimdi splitleyelim şunu. 60 uçak yeterli herhalde ya. Abi çok ya. 30 tane bence kafidir. Bir 30 tane uçağı bir şuradaki havaalanına bir gönderemiyoruz. Not enough intelligence diyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Ayıp ediyorsun. Oğlum benim ordum var orada. Eşek kadar ordum var bak. Ordumu getirdim.
Şimdi abi. Güneye kadar gitmek zor. Kuzeyde de İtalyanlar var şurada. Sıkıntı olur. Biz şuradan yarmayı deneyelim mi? Hazır buradaki nehirin de burası bak. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Gel abi. Sonrasına bakacağız. Ben uçak niye gönderemiyorum buraya ya? Not enough intel diyor. Intel diyor. Abi intelligence'ımız yok tamam da. Nasıl yapacağız? Nasıl kasacağız o intelligence'ı? Ben buraya gideceğiz dedim ya. Patladık değil mi abi oradan? Hani nehir patladı değil mi abi? Yani ben oradan gideceğiz demeseydim sıkıntı yoktu da oradan gideceğiz dedim ya. Direkt patladık değil mi? Ah, neyse. Abi bana uçak lazım buraya. Ben niye uçak gönderemiyorum? Tamam da en yakın Kırım. Kırım'dan da gitmiyor. Hani mesafe desem mesafeyle ne alakası var? Oo, müziği kes. Evet abi uçak gönderemiyorum. Gram da fikrim yok. Keşke gönderebilseydik. Neyse artık. Yani Sovyet Kızıl Ordu'yla bir şeyler yapacağız. Paranoyamız düşecek. Army Experience'ımız patlıyor. Anladım abi. Sabotajımız patladı. Eksi 400. Paranoyamız 20. Ne gidebiliriz? Secure Admin 20. Abi Secure Admin gidiyorum. Direkt Secure Admin gidiyorum. Bizim ordu geldi mi abi bu tarafa artık? Babacım biz nereden ne şekilde yararız gram fikrim yok. Şuraya kadar bir şekilde yarsak. Yalnız ben hala uçağı için çok fena takıldım uçağa. Hani niye yapamadığımızı uçağa çok takıldım. Şuradan tank parçamızı, medium tank parçalarını yapmaya başlayalım. Bir de gel abi. Acaba ajan hani şeyi kurmadığımız için mi yapamadık? KGB. KGB'ye şunu tabii ki vereceğiz. Abi bu da çok tatlıymış ama bunu vereceğim. Bir deneyeceğiz abi 30 gün. Umarım yetiştiririz. Zor. Yardık. Güzel. Birazcık elle yönetmeye çalışacağım. Bir kere şu cepheyle işimiz yok. Onu söyleyeyim. Bizim burayla bir alakamız yok.
Bunu şöyle bir kısaltalım istiyorum mümkünse. Gerçekten çünkü o kısımla pek bir alakam yok. Olmayacak da. Ha, bizi ilgilendiren kısım genelde bu kısım olması gerekiyor. Ben bu tankı bu tarafa alayım. Abi. Oho babacığım yani. Bu bizim hatamız ama. Bu bir tık bizim hatamız. Bir dakika. Vur baba orayı. Vur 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 vur. Hadi. Hadi babam. Gir babam. Gir babacığım. Gir gir. İttirdiniz orayı. Orayı ittirip şu nehrin karşısına geçtik mi yırttık. Hadi abi. Hadi abim. Hadi abim. İspanyollar ne yapıyorsunuz agalarım benim? Ah benim güzel İspanyol kardeşlerim. Vallahi ajansla majansla da alakası yok bu arada. Biz buraya uçak gönderemiyoruz abi. Peki. Çok saçma. Yok olmuyor, gönderemiyorum. Hani bizim mi uçaklarla ilgili sıkıntımız var diyeceğim. Alakası da yok ki abi. Gönderemiyorum, bilmiyorum neden gitmiyor. Çok saçma ama gitmemesi. Hani oraya bir uçak gitseydi var ya tadından yenmezdi bu arada, onu söyleyeyim. Baba benim Sovyet askerler oraya vurmayacaklar abi. Benim Sovyet askerlerim orayla ilgilenmiyor. Of, nehrin karşısı yalan. Nehrin karşısı yalan, onu bir kere baştan söyleyeyim. Şunu ver. Nehrin karşısı kurtarmıyor abi. O uçağın gelmemesi var ya beni çok büyük. Oo vur vur vur. Güzel, adam ölüyor orada. Yapıştır. Abi 60 politik power. Bunu vermeyeceğim. Şunu bir iptal et. Çünkü bu benim canımı sıkmaya başlıyor. Şuradan bir tanesini de ver. Şuraya.
Devam et. Secure admin. Abi direkt bana şey lazım. Paranoya düşürecek her şey okeyim. Paranoyam çünkü 30 oldu ve politik power'ım yok. Bayağı üzücü durumdayım. Hiç iyi durumda değilim politik power konusunda. Şimdi bir tane tank buraya vursun. Bir tane tank buraya geçsin. Benim diğer tankım da abi şöyle şuraya geç. Of, İspanya benim için çok kötü oldu ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? İspanya o. Biz İspanya'yı başaramadık ya, onu söyleyeyim. İspanya olmadı abi. Trajikomik oldu İspanya bizim için. Yönetemedik İspanya'yı. Oh. Gir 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 gir. Çabuk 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 çabuk. Seri seri paşlı paşlı. Güzel güzel güzel. Paşlı paşlı paşlı. Güzel hadi. Overcharge overcharge beyler, overcharge hadi. Çok zor ama yaparız. Şuraya overcharge overcharge. Yes yes yes, go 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 go. Ya babacım ama yani Sergey sen gitsen mi ya? Abi 60 politik power veremeyeceğim bunda da. Dur burası karışık. Bir saniye. Şu Malaga'ya bir inersem çok acayip şeyler yaparım. Bak Malaga'ya indiğim an her şey değişir. İspanyollar ama arkadan bize destek olması lazım. Malaga'ya gir. Cordoba'ya gir. Supply vardır orada. Gir Cordoba'ya. Gir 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 gir. Kolaydan gir. Kolaydan gir Cordoba. Oley be. Şöyle devam abi. Şu adamı tutarız. Burada tutarız abi bu adamı. Sen devam. Malaga'ya gir. Çünkü Malaga'ya bir ulaştık mı burayı yeriz abi. Ben size söyleyeyim. Benim şimdi boşta neyim var? Bir tane tankım var. Tank oradan gelme. Oradan gelme. Bana lazımsın çünkü. Dağcı birliğim var. Dağcı birliğim orayı zorlama kuzum. Burayı zorla. Adamsın. Uçak hala yönetemiyoruz. Bu arada buraları bayağı ettirmişler. Ayarlayacağız ama ayarlayacağız. Hepsi. Oo, dur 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 dur. Beyler burası yalan oldu. Şu arkadaşı tutabilir miyiz girmesini engellemek için? Ben çünkü Malaga'ya girdiğim an her şey çok değişecek dedim. Giremedim. Kahretsin. Güzel de ilerlemiştik.
Çok da güzel de toparlamıştık oraları. Neyse. Anlık. Yok abi. Kaybetti İspanya. Baba çok zor ya. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yani yardım etmek çok zor ya. 60 politik power vereceğim sana. Anladım abi. Paranoyayı yükselteceğim. 60 vereceğim. 83 var. Şuradan 25 veririz. Bir tık düşürürüz. 19'a indiririz. Şöyle tık bu şekilde ayarlayacağız. Evet. Savaşı kaybettik abi. Onu söyleyeyim ya, bu savaş yalan. Hani çünkü düşünüyorum nereden ne şekilde toparlarız. Bir de burada puppet yedik. Zaten uçak getiremiyorum. Öyle bir durum var. Not enough intel diyor. Patladık. Muhtemelen bilmediğimiz bir noktadan patladık ama dur bakalım, hayırlısı. Göreceğiz. Dayım sen artık bu saatten sonra burayı istesen de toparlayamazsın ama bir son son şansımızı deneyelim bakalım. Çok zor ya. Şey söyleyeyim mi? Çok zor. Yani buradan yani faşistlerden kurtaramayız abi İspanya'yı. Belki savaşa erken katılsaydık ve pozisyon alsaydık. Bu ne? Trotsky. Politik power veriyor ama o Stalin will start Great Purge. Ha, şeyi başlatıyormuş ama. Büyük Purge'ü başlatıyormuş bunu verirsek. Bunu verelim mi ya? Buna gidelim mi ya? Anti-Sovyet. Gidiyorum ya. Gidiyorum abi. Ama sonra ne var? The Worker var. Ne veriyor? Oo. Oo, bu çok iyi. Sonra ne yapabiliyoruz? Sonra military var. Military çok sıkıntı. Sonra ne var? Ha, güzel. Abi bunun ceremesini çekeceğiz ya. Bunun ceremesini çekeceğiz. Abi İspanya Savaşı bari bitseydi ya. Tamam, rezil kepaze olduk İspanya'da. Kabul ediyorum abi. Rezil kepaze olduk İspanya'da. Baba askerleri kaybetmeseydik bari ya. Bu askerler ölmesin. Orada 4 tane tankım var benim. Please. Baba <laughs> İspanya ne olur. Elle yönetilmiyormuş abi. Onu öğrendik. Şöyle bir defans.
Aha, altın rezervi. Bak sana altın rezervi İspanya'da. İspanya'dan bizi sağ salim kurtarabilecek bir şey varsa. Bu arada biz abi böyle bir hata yaptık. Birazcık silahlarımızı güçlendirseydik çok tatlı şeyler yapabilirdik. Biz azıcık orada bir camışlık yapmış olabiliriz diye düşünüyorum. Evet, ordumuzun çoğunu kaybettik abi. Papıt yediler. Şöyle Toledo'ya geçelim de beklesinler. En azından kalanları kurtaralım. Abi inanılmaz ya. Of. Bir dakika, ne bu? Sen nesin traitorlar? Oo, decrease. Great Purge başlamış. Güzel. Bunlar tamam. Shanks resisted. Mao Zedong abi. Abi bizim yalnız buna ihtiyacımız var ya. Bizim ihtiyacımız var abi. I am need still that yani. Onu söyleyeyim. Ha, Worker Dictatorship gel. Bu arada şeyi toparladık. Buraları toparladık abi. Paranoya'yı falan toparladık abi. Stalin abimizi falan güzelce toparladık. Onu söyleyeyim. En azından artık kafamız rahat. Büyük bir kayıp yaşadık bu arada. Ordu olarak inanılmaz bir kayıp yaşadık. Keşke askerlerimizi geri çağırabilsek şu an. O kayıp içimizde. Hissediyoruz o kaybı hissediyoruz abi, onu söyleyeyim. Yani ben hissediyorum. Hoş bir şey değil. Kayıp değil. Ah, bu arada şunlardan kastırabilirdik. Yani öyle bir güzelliğimiz var. Ne istiyor? 120 istiyor, bize 93 var. Vay, spritler müpretler bunlar çok güzel bu arada ya. Battle Queen of... Oh, The Queen of Battle diyor. Vay, bunlara karar veririz. Bir dursun. Zaten güzelce biriktirdik. Hani bu İspanya Savaşı'nda asker kaybettik ama o sayede de hoş bir şey kazandık. Onu söyleyeyim. Deneyim kazandık. Benim şu kalan askerlerim ölmesin. Gözünüzü seveyim ya. Hadi Toledo'yu terk et abi. Toledo'yu alsınlar. Sal Toledo'yu. Sal abi. Toledo'yu alsınlar. Çünkü tek büyük puan Toledo. Toledo giderse rahatlarız. Bizim inşaat durumlarımız ne alemde? Güzel. Yollarımız falan yapılıyor. Supply durumumuz ne alemde?
Supply nasıl ya? Supply haritası değil herhalde. Baba supply problemini çözmüşüz anladığım kadarıyla. Çözmedik tabii ki de. Yanlış haritaya bakıyorum. Supply problemi. Aa bak buraya geldi sonunda bu arada. Güzel. Akışı sağladık bu arada bu bölgeye. Harika. Amaca hizmet ediyor. Şuraya hub'umuzu yapacağız. Onunla beraber güzel tatlış bir şeyler olacak bence. Onun inşaatı ama bir 100 yıl sürecek. Yani. Ama olsun. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Bir fabrikalarımıza bakacağım. Sivil fabrikalar. %80 diyor. Kesinlikle abi. %80'lere yapıştır. Yapıştır. Düşünme bile ya. <coughs> Özür dilerim. Başka %80 yapıştır. Tamam. Es geçtiğimiz bir %80 bence yok. Güzeliz abi. Tamamdır. Şurayı bir yükselt. Gayet okeyim. Gayet okey abi. Gold Reserve. Burayı ne yaparız bilmiyorum ama bence saldım ya. Kumarı severiz biliyorsunuz. Kumar işimizdir. Abi bir şey diyeceğim yalnız. Hani Madrid'i nasıl düşüremedim? Aha bir dakika, Alman-Sovyet arkadaşlığı. Şimdi Alman-Sovyet dostluğu bize lazım. Ya Almanya bize savaş açana kadar abi Alman-Sovyet dostluğu bize lazım. O yüzden bunu kabul edeceğiz. Ya zaten kötü durumdayız. Ya bu kötü durumda bizim onu kabul etmemek gibi bir lüksümüz yok. Bu durumu kabul edeceğiz. Worker. Bunları biraz hızlı mı gidiyorum acaba ya? Ya çünkü niye dersiniz zaten. O değilmiş. Ne ara 20'ye yükseldi bu ya? Hangi arada 20'yi gördük orada biz? Onu anlamadım yani. Vay arkadaş ya. Evet. Sivil fabrikaların inşaatı. Abi bence Kruşçev ya. Nikita Kruşçev. Politik power alalım. Çünkü biz belli ki çok fazla politik power kaybedeceğiz. Biz bence Nikita Kruşçev'i koyalım buraya. Gel. Gel gel. War ekonomiye geçebilirdim. Ben war ekonomiyi unuttum yine ya. Nasıl geçiyorsun ya? Şey yok ki. War supportumuz yok. Nereye geçiyorsun? Yavaş geç.
Öyle bir geçiş yok. O hikaye abi. Ona geçemeyiz. Supply problemimizi bir görmek istiyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani direkt Ruhban yazarak Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Tren yolunu yapmış. Güzel. Demek ki burada bu aradaki sıkıntımız tren yoluymuş. Tren yolunu upgrade edince şeyi kurtardık. Durumu kurtardık. Yok. Abi 60 politik power vermek okey. 60 politik power vereceğim. Yani çünkü yani gerisi hikaye abi. 60 politik power. <laughs> O akar abi. War ekonomi diyor. War ekonomiye akabiliriz gibi duruyor. Ya da şuradan da akabiliriz aslında ya. Dur bakayım. Şimdi durumumuz ne bizim? Hub'umuz geliyor. Hub geliyor. Muhtemelen buradaki durumu organize edebileceğiz. Hani toparlayacağız gibi geliyor. Ya bunu şu şekilde upgrade edebiliyorsunuz abi bak. Mesela bastın. Yani range'leri üzerinde oynuyorsun mesela. Bak şuraya kadar ulaşmaya başladı. Mobilize level'ları yapınca. Koyu çizgilere gidiyor anladığım kadarıyla. Bak mobilize yaptık. Diğerini aldık. Diğer mobilize yaptık. Bütün bir alanı aldı. Şunun da sadece şu kısımlara gidiyor. Anladım. Peki buraya niye ürün gelmiyor? Mal gelmiyor. Ki burada bir de bu kadar şey varken niye abi bir şey söyleyeceğim. Buraya biz niye supply yettiremiyoruz ya? Tren yolunu mu upgrade edeceğiz acaba? Ya ki tren yoluyla da bir alakası yok söyleyemedim ama <laughs> diye kaldım ama. Evet bakalım. Ama toparlıyoruz. Valla burayı zaten saldık ya. Çin sınırlarını saldık abi. Çin sınırları kafalarına göre takılsınlar. Egzersiz yapmaya devam etsinler. O zaman burada bırakalım. Bir sonraki bölümde devam edelim. Artık kendi iç problemlerimize odaklanacağız. Çünkü zaten İspanya Savaşı'nı kaybettik. Geçmiş olsun. Çok sıkıntılı bir savaş oldu. Ama bizim de hatamız var. Onu söyleyeyim. Yani belki şuraya gitmek yerine güneye inebilirdik veya kuzeye çıkabilirdik. Belki orada bir ince hata yapmış olabilir. Uçaklar niye gelmedi onu hiç bilmiyorum. Hani orada neyi yanlış yaptığımızı kestiremiyorum. Uçakların gelmesini nasıl yapamadık? Neyi yanlış yaptık? Onu gerçekten bilmiyorum. Orada bir hatamız var. Orası kesin. Sadece ne olduğunu bilmiyorum. O zaman burada bırakalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atıp desteklemeyi unutmayın. Discord.gg/ruhban adresinden de Discord'umuza gelebilirsiniz.
Hepinizi Discord'umuza bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.